Kripto artık herkese göre. CrypTrade. Kriptonun hakimi ol.
Efendim merhabalar. Biliyorsunuz CrypTrade bu yılın başından itibaren bana desteğe başladı. CrypTrade kim diyorsanız biliyorsunuz Nuro Holding bünyesinde kurulmuş yönetim kurulu düzeyinde de destek gören kıymetli bir platform. Efendim geçen haftaki kampanya videosunda dedim ki işte Ocak ayı kampanyası bitti. Şimdi yeni bir hizmetleri varmış Emir Sepeti diye. Genelde yatırımcılar kriptoya biliyorsunuz yatırım yapmak istiyor bu arada. Hangi kripto paraya yatırım yapacağı konusunda da kararsız kalıyor. O kadar çok şey var ki işte bu Elon Musk'ın ve ondan sonra Trump'ın zorlamalarıyla neler oldu görüyorsunuz. Yani insanlar diyor ki aman işte neyi seçeyim ben işte zaten 2-3 kuruş param var, başıma bir şey gelmesin diye. Şimdi piyasada çok fazla kripto para var. Bu karışıklık da normal. Biz de ne yaptık? Şöyle bir bilgi aldık CrypTrade'den. Hocam dediler, popülerliğine ve risk grubuna göre kriptoları grupladık diyorlar. Bunları bir sepete koyduk. Bu sepetlerden istediğini seçebiliyor artık yatırımcı diyor. Ve buna göre alım yapabiliyorlar. Bence sevilen ve tercih edilen bir hizmet olabilir. Ondan sonra burada işte göreceksiniz. Ondan sonra emir sepeti en güçlü ve en popüler kripto paraları ortaya koyuyor. İşte ikinci sepet altcoin'ler oluyor. Üçüncü sepet daha toplu ve karma coin'ler varmış. Yani ne oluyor? Tabii CrypTrade gibi şirketler dikkat ediyorlar. İnsanların tasarruflarının bir anda buhar olup gitmesine karşı önlem alınması lazım. Dolayısıyla yatırımcıya doğru yolun gösterilmesi lazım. O yüzden sanıyorum sizlerin de hoşuna gider diye düşünüyorum. Linkimiz aşağıda açıklama bölümünde. Ben müsaadenizle artık videonun aslına doğru geçiyorum. Merhabalar değerli dostlar. Efendim bu video biraz farklı bir konuyu işleyecek. Herkesin bir iddiası var biliyorsunuz. Nedir o? İşte savaş olunca ekonomiler düzelir diye. İnanın ki bir iktisat tarihçisi olarak geriye dönüp baktığımda hiç böyle bir detaya rastlamıyorum. Tam tersi daha berbat olmuş. Mesela bir örnek vereyim. Yani 1929 dünya bunalımı hemen arkasından biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı başlıyor. <laughs> Ama 29 dünya bunalımını düzeltmiyor 2. Dünya Savaşı. Yani Amerika Birleşik Devletleri bazı parametrelere göre eski gücüne kavuşması için 1974 yılını beklemek zorunda kalıyor. Ya şimdi buraları atlayalım. Acaba hani savaş olsaydı ne olurdu, olmasaydı ne olurdu tartışmasından sadece tek taraflı bakacağım. Ekonomik refah, teknolojik gelişme ve sosyal meseleler olarak bakıldığında savaşlar olmasaydı neler olabilirdi diye düşünelim mesela. Şimdi mesela ekonomik refahla başlayalım. Savaşlar nedeniyle biliyorsunuz her yıl küresel ölçekte trilyonlarca dolar Bir kere boşa gidiyor. Yani 2020 yılı itibariyle dünya genelindeki savaş ve şiddet nedeniyle kaybedilen ekonomik değer yaklaşık 14,5 trilyon dolar. Bunu nereden biliyoruz? Bununla alakalı işte Birleşmiş Milletler raporları da dahil var. Yani mesela ölen insanlara bakıyorsunuz sayısına. Yani hastalıklardan ölen insanlar, trafik kazalarında ölen insanlar, ondan sonra nasıl diyeyim, KOAH hastalığı mesela çok ondan sonra yaygın bir şekilde işte ciğer hastalıklarından ölen insanlar, hava kirliliğinden ölen insanlarla karşılaştırdığında ateşli silahlardan ölen insanların sayısı onda bir seviyesinde bile değil. Ya o da tabii çok büyük, o ayrı mesele de. Yani biz 14,5 trilyon doları neredeyse işte Çin'in milli gelirine yakın bir parayı ne yapıyoruz? Aman birazdan bize bir şey yapacaklar, aman falan filan deyip bir de ondan sonra sürekli olarak hani düşman gelecek vesaire işte beka meselesi diyerek acayip bir şekilde harcıyoruz. Mesela bu miktarları sağlığa, eğitime, altyapı gibi alanlara harcasaydık ondan sonra her yıl milli gelir oranları inanılmaz bir seviyeye gelirdi. Mesela ortalama dünya 2,5-3 büyüyor, 4-5 seviyesine falan yükselirdi. Ondan sonra düşünsenize hayat standardı kim bilir ne olurdu. Yani bunu niçin söylüyorum? Hani savaş olursa ekonomi düzelir diyen hani hakikaten hani, artık sıfatını adlandıramayacağım ondan sonra kişilerin ürettiği tevatürler üzerine söylüyorum. Şimdi teknoloji gelişmeye bakalım. Askeri araştırmalar genellikle yenilikçi teknolojilere katkı sağlar. Bak bunu kabul ediyorum çünkü bununla alakalı makalelerim de var, onu söylüyorum ama savaşların olmadığı bir ortamda teknolojiler tabii ki sosyal amaçlarla kullanılacaktı. Yani mesela 2021'de yapılan bir çalışmaya göre savaş ve çatışmalar yenilikçilikte büyük bir kayıba yol açıyor. Çünkü savaş ve çatışma gerginlik yaratıyor. O yenilikçi fikirlerin önüne dikiliyor. Savaş yoksa bu hepimizin bugün korktuğu yapay zeka veya işte imrendiği biyoteknoloji ve enerji alanında ilerlemeler çok daha hızlı olabilirdi. O yüzden insanlar paralarını yani sürekli olarak insanların birbirini öldürmesi ya da öldürme ihtimalini yaratan araç ve gereçlerin üzerine harcıyor. Mesela bu alanda yıllık yatırımlar %20 artsaydı, sadece %20 artsaydı dünya genelinde çok daha fazla gelişme görülür. Daha az insan ölürdü hastalıklardan. Silahlara ya da silah gibi kullanılan teknolojiler yerine sağlığa, spora, kültüre, sanata, tasarıma veya herkes için dijitalleşme bu. Yani digitalism for everybody falan gibi bir kafada <laughs> olsaydık bugün mutlaka farklı bir yerde olurduk. Yani kritik karar alıcıların önemine şöyle bir dikkat çekeceğim. Mesela Nixon, yani mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin hani alelade bir insan tarafından bile yönetileceğini ispat etti. Mesela iki tane proje gelmiş. Biri uzay mekiği, biri de Mars'a seyahat. Boş ver ya, Mars'a ne seyahat edeceğiz demişler. Uzay mekiğine destek vermiş. Uzayın keşfinde 50 yıl geri kalmış insanlık. Bu kadar basit yani. Yani bir insanın keyfine kalmış oluyor. Şimdi açlık ve yoksulluk. Mesela Birleşmiş Milletler'in 17 tane sürdürülebilirlik ilkesi var. Bunlardan bir tanesi yani insanca yaşam, işte suya ulaşma falan filan. Şimdi savaşlar bir kere açlık ve yoksulluk üzerinde doğrudan doğruya etkili yani. 2021 verilerine göre dünya genelinde 811 milyon kişi açlık çekiyor. Şaka değil, 811 milyon kişiden bahsediyorum ve bu sayının büyük bir kısmı da çatışmalı bölgelerde yaşıyor. Eğer savaşlar olmasaydı bu sayının büyük ihtimalle 450-500 milyon civarına, hadi 400 milyon civarına düşmesi mümkün olabilirdi. Yine çok yüksek. Dünya Bankası %9 olarak tahmin edilen yoksulluk oranını barış ortamında %5'e inebileceğini öngörüyor. Yani bunu hesaplıyor ki Dünya Bankası en ciddi öngörü yapan kurumlardan bir tanesi. Şimdi düşünsenize, her 5 kişiden biri yoksulluk sınırının altında yaşıyor dünyada. Ve bu oran savaşların olmadığı bir dünyada büyük ihtimalle yarı yarıya düşecekti. Ancak biliyorsunuz hep söylüyorum, herkes fakirin parasıyla zengin olur. Kitleler bilerek ve isteyerek fakir bırakılıyor desem yanlış olmaz. İnsanlar ihtiyaçlarına zar zor yetişsinler ki başlarını kaldıramasınlar. Efendim işte beka sorunu varken refah da neymiş falan gibi binlerce yıldır liderlerin ağzından çıkan sözleri biliyoruz. Şimdi eğitime gelelim. Bak, eğitim konusu çok kritik. Ve savaşların etkilediği bir yer. Eğitim bireylerin geleceğini şekillendiriyor ve toplumsal gelişimi sağlıyor malumlarınız. Şimdi savaşlar bir kere milyonlarca çocuğun eğitiminin yarıda kalmasına sebep oluyor. Çok net yani, insanlar gidemiyor okula, nasıl gitsin? Ortada savaş var. Günümüzde dünya genelinde yaklaşık 260 milyon çocuk, 270 milyona yakın çocuk eğitim sisteminin dışında kalıyor. Düşünsenize, yani eğitilemiyor. Bunlar ileride evlenecekler, çoluk çocuk sahibi olacaklar, yaşarlarsa tabii. Şimdi savaşların olmadığı bir ortamda bu sayı yarı yarıya düşerdi diyor. Ben demiyorum, işte bütün uluslararası örgütler. Sonuç olarak daha fazla çocuk eğitim alırdı, geleceğe daha umutla bakardı. Belki de hani ondan sonra modern dünyaya veya gelişmiş dünyaya düşmanlık duymadan ondan sonra hayatını devam ederdi. İşte yanımızdaki Gazze mezalimine bakın ondan sonra, yani oradaki çocukların başına gelenlere bakın. Yani yaşarsa eğitimine devam edecek ama işte bu çatışma ortamları maalesef çocukların eğitiminin yarıda kalmasına sebep oluyor. Kültürel gelişmelere bakalım. Mesela savaşlar sadece yani insan hayatını değil, aynı zamanda kültürel mirası da tahrip ediyor. Yani hatırlayın neler oldu neler yani. Ondan sonra işte yağmalamalar, ondan sonra efendim heykelleri topa tutmalar, bombayla patlatmalar vesaire. Şimdi UNESCO verilerine göre savaşlar sırasında kaybolan tarihi eserlerin sayısı artık astronomik boyuta ulaşmış, saymayı bırakmışlar. Yani Yani savaşların olmadığı bir dünyada kültürel etkileşimlerin artmasına, farklı uygarlıkların daha zengin bir şekilde bir araya gelmesine imkan tanırdı ama olmuyor. Farklı kültürlerin bir araya geldiği ortamda savaş olmaz. Üretkenlik olur, ifade özgürlüğü olur falan. Ve ifade özgürlüğü geliştikçe sanat da kültür de tabii ilerleyecekti. Yani dolayısıyla savaşın olmadığı bir dünyada ekonomik refah, teknolojik gelişme, açlık, yoksulluk falan gibi meselelerde, kültürde, sanatta, sporda daha büyük iyileşmeler sağlanabilirdi. Biz bunlara soft power diyoruz, yani önemli bir kısmı da, yani silaha dayalı olmayan güçler. Hayat kalitesi artardı insanların. Yani toplumsal huzur olurdu. Ama öyle olmuyor. Çünkü neden? Ortalık yangın yerine dönünce, dünya ateş topuna dönünce bütün liderler ne yapıyor? Bir güvenlikçi kafaya gidiyor. Biz çıkamadık oradan, o ayrı mesele de, ama yani sürekli olarak ya kardeşim boş verin şimdi hak ve özgürlükleri, boş verin özgür iradeyi, bak ülke tehlike altında görmüyor musunuz falan gibilerden yaklaşımlarla ne oluyor? Ondan sonra birçok önemli alan sekteye uğruyor. Tüm bunları söylerken aklıma hani yurtta sulh, cihanda sulh diyen Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Ne büyük cümleymiş bu, anlıyorsunuz değil mi? Yani önce diyor kendi iç barışını sağla. Bu arada diyor, dünya barışına da katkıda bulun diyor. Yani kendi iç barışını sağlayamadan sen dünya barışına falan katkıda bulunamazsın. Millet der ki sen kendine bak ilk önce derler. Yani senin durumuna vesaire diye. O yüzden bu onun nasıl diyeyim büyük ve değerli hatırası önünde tekrar saygıyla eğiliyoruz yani. Çünkü bunu söyleyen bir asker. Yani diyor ki eğer bir milletin diyor hayatiyeti söz konusu değilse diyor savaş cinayettir diyor. Yani sen eğer bir tehdit altında değilsen, seni işgal etmeye gelmemişse sen niye bulaşıyorsun başka bir yere diye söylüyor. O yüzden öngörüsünü de alkışlıyorum burada. Ne anlattım bu videoda? Ondan sonra açıkça söylemek gerekirse dünyada savaşlar olmasaydı nereye doğru gidebilirdik diye. Mesela ben bunu söyledim diye eleştiride bulunanlar var. Ya kardeşim işte bizi tehdit edenler var ya. Yok demedik ki biz de zaten ama keşke olmasaydı bunlar diyoruz yani. Olmasaydı nerelere giderdik diye. Sanıyorum bütün dünya uluslarının bir hedefe kilitleneceği zamanda şu an değiliz. Yani o bir hedef büyük ihtimalle dış uzayın keşfi olacak veya hepimizi bir arada tutan bir heyecan ya da bir korku, neyse bilmiyorum. Ama bu nükleer silahlanma, ondan sonra Trump'ın gelişi, karşılıklı söz salvoları, efendim ona vergi, buna vergi, ondan sonra işte Meksika'ya şöyle yapacağım, Kanada'ya böyle yapacağım vesaire deyip dünyayı tekrar enflasyonist bir ortama sevk etmesi, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki teknoloji yarışının Mesela oyun oynarken kural değiştiren hale getirilmesi, Amerikan firmalarının önü açılsın diye ondan sonra derecelendirme kuruluşlarına yapılan baskılar vesaire, bunların hepsini görüyoruz biz. Yani özgür dünya diye kendini tarif eden ondan sonra kesim yarı küre aslında ne bileyim ihtirasının tutsağı olmuş. Dur. Jean-Jacques Rousseau'nun meşhur bir sosyal sözleşme kitabı var ondan sonra. O da diyor ki yani her kimi köle olarak onlar gören insan, ya kim kimi gidiyor köle gibi görüyorsa diyor, kendisi de gücün kölesi olmuştur zaten diyor. Çok doğru bir şey söylüyor. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri ve yeni başkanı elindeki gücün kölesi olmuş. Ondan sonra ne yapacağını şaşırmış bir şekilde inşallah en büyük savaşa davetiye çıkaran daha fazla adım atmaz diyorum ama sonuçlarını göreceğiz. Yani en azından bu video, yani savaşlar olmasaydı nasıl bir dünya olurdu diye ondan sonra biraz hani nasıl diyeyim, dramatik de olsa fikir verdi diye düşünüyorum efendim. Gelecek hafta tekrar buluşmak üzere. Sürekli de yani faiz, borsa, döviz vesaire konuşamayacağım. Ondan sonra eleştiri yapmaktan da yoruldum zaten. Kimse ondan sonra kritik karar alıcılardan kimse dikkat etmiyor. Burunlarının dikine gidiyorlar. Bu video çekildikten az süre sonra da Merkez Bankası enflasyon raporunu açıklayacak. Bakalım inat etmeye devam edecekler mi? Sene sonu 21 olacak diye. Hepsini göreceğiz. Efendim hepinize hoşça kalın diyorum.
Kripto artık herkese göre. CrypTrade. Kriptonun hakimi ol.